Oo.
Tam kafadan.
Çok güzel gitti ha. Bu da güzel gitti.
İkili.
Oo, bu da güzel gitti.
Üçlü.
Oo.
Kral.
Yapıyoruz bu işi ha.
Tam kafadan. Kazan. Dörtlü.
Oo.
Kan.
Hadi bir de şunu atayım da. Oo.
Beşli.
Yapıyoruz bu işi ya.
Tam kafadan.
Evet, şimdi round üçteyiz. Bakalım ben çok güzel oynarsam bunu round birmiş gibi atarım tabi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
O ayrı mesele. Hadi bakalım bu sefer ne yapacağız? Allah, çok geç başladım ya. Çok geç başladım. Çok da güzel kafa yedim. Çok da güzel kafa attım ama.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kırmızı takım skorda öne geçti. Mavi takım skorda öne geçti.
Allah Allah. Oha. Neden atlayacak? Atladı, ölmüş. Oha lan, pompalı ne biçim pompalı?
Tam kafadan.
Oo, ne ne atmayın adamı.
Süper kurt.
Tüh, gitti adam.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Ona kim sıkıyor ya öyle? Abi biz bu el kaybedeceğiz galiba ya.
Büyük kurt.
Abi bu da A G kasırgadan daha hard bir silah.
Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu. Kral, kral benim.
Devam, hadi bakalım. Değiyor da çok az mermi değiyor. Aha Emin. Hop.
Tam kafadan. Süper.
Emin Bey pompaladık.
Kral kırmızı takım önde. Yaşasın kazanıyor. Kral. Kan.
<laughs> Dur bakalım. Allah, hepsi buradan geliyor. <laughs> Abi direkt öldüm. Katıksız direkt.
Büyük.
Şu Emin mi? Mustafa'nın yanındaki. Kesin odur ya. Onlar yan yanadır.
İkili.
Biliyorum abi ben bu Emin olduğunu.
Kırmızı takım önde.
Aa, kafa attım ölmedi.
Kazanıyor.
Aa. Ya sesi yanlış geldi bana.
Tam kafadan.
Ha, aynı aynı ses.
Büyük kurt. Tam kafadan.
Az önce ölmedi ama.
İkili.
Buradan ölür mü?
Savaş kurdu.
Abi savaşı çok ters bir yere getirdik ya. Yanlış yaptık. Gel lan buraya.
Combo. Süper.
Çok oyalandım, geliyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
<laughs> Hadi.
Kan kurdu.
Abi şu cover'ını alacaksın. bir ve bir yapacaksın yoksa patlatırlar. Bak Emin kaçtı gitti hemen.
Mavi takım skorda öne geçti.
Abi nasıl ya? Kafa atıyorum ben orada. Hayır, bıçak geliyor.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Neyse en azından <laughs> bıçağı ölmedik. Bakalım devam.
Büyük kurt.
Geliyor. Hadi bakalım. Allah kaç, on dört can. Hayır ya. <laughs> Dur ya, şu savaşı farklı bir yere götürelim. Abi o da laklanıyor mu? Bu insanların atılmaması gerekiyor normalde. Hani herkes birden ping çıkar mı? Aa çıkmış, <laughs> beş bin altı yüzmüş. Oha.
Mavi takım skorda öne geçti.
Hadi be, Emine niyet etmiştim ama.
Büyük kurt. Tam kafadan. Sinsi atak. İkili combo.
Çakal Carlos ölmüyor. Luklamış karakter. <laughs>
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Allah ne oluyor lan? Herkes üstten atlıyor. Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum bir bıçak atayım lan. Atamıyorum abi ya. Yok. Beceremiyorum bu bıçak işini ya. Mızrakla kestiriyorum kaç canı kalıp kalmayacağını da bunda hiç denemedim.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tu kimde? Kasırga var. Kasırga yasak. Oo.
Tam kafadan.
Çok güzel gitti ha.
Büyük kurt.
Bu da güzel gitti.
Tam kafadan. İkili combo.
Oo, bu da güzel gitti.
Tam kafadan. Üçlü combo. Süper.
Oo.
Kral. Kral.
Yapıyoruz bu işi ha.
Mavi takım kafadan. Kazanıyor. Dörtlü combo.
Oo.
Kan.
Hadi bir de şunu atayım da.
Tam kafadan.
Oo.
Beşli combo. Canavar.
Yapıyoruz bu işi ya.
Tam kafadan.
Dur bakalım.
Ölüm.
Vallahi çok hastayım, kamera koymayacağım bundan. Şimdiden söylemiş olayım.
Karşılaşma başlıyor.
Abi kafa gitti. Nasıl ölmedi ya?
Karşılaşma baş... Uzman.
O da kafa gitmişti. Tek yemedi ama. Ah. Pis yedim vallahi arkadan. yüz altmış puan. Yaraladık sayılır.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Dur. Ee, hangisiydi? Allah Allah. Bir tek buna mı koymuşum ben? Öldürmüyor bu ya. Uzaktan işlemiyor herhalde.
Abi ben böyle yaraladığım adamı çok takıntılı oynuyorum. Hani başka insana dönmüyorum o ölene kadar. Öyle saçma bir huyum var. Gerçi yıkımda oluyor bu da. Burada da göstermiş oldum size.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Çok büyük hata buradan oynamam da.
Büyük kurt.
Ama şu kesin emin. Bak nereden biliyorum.
İkili combo. Savaş kurdu.
Hop.
Tam kafadan. Üçlü combo.
Bunun kafa gitmiş olması gerekiyor.
Süper.
Ses hissiyatından böyle anlıyorum ama tek yemiyorum tabi. Of.
Tam kafadan.
Emin'cim valla bana sponsor mu oldun sen bu videoda bilerek <laughs> biliyorsun anlamadım ama.
Büyük.
Çok güzel ölüyorsun.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Sen misin kartluğu yapan? <laughs>
Tam kafadan. Sinsi atak. Süper.
Hayır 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 hayır. Hayır ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Abi Şahin takılı olsa ben ölmezdim orada. Yani Şahin öyle bir alışmışım ki. O varmış gibi hissediyorum.
Mavi takım önde.
Tabi yavaşlık belli de.
Kazanıyor.
Bir tane vurduk. Ve üç tane vurduk ama. Oğlum daha nasıl bir kafaya denk getirebilirim ben bunu? Aha, ooo.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Oo, Emin sen nasıl öldün lan? Oğlum yani hesaplasak ben seni şuradan düşerken yanlışlıkla öldüremezdim lan. Abi yok böyle bir şey.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Vallahi müthiş öldün ya. Öl. <laughs> Oo.
Karşılaşma tam kafadan.
Güzel. Eren'i de çıkardık aradan.
Karşılaşma baş.
Evet öldük. O tam kadroyuz hala. Abi bu yeşil pompalı iyiymiş ya.
Sinsi atak.
Çok bir hasar yok ama taraması zevkli yani.
Tam kafadan. İkili combo. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bu ninjanın ölmüş olması gerekliydi.
Dörtlü combo. Kan kurdu. Sinsi atak.
Ayda.
Beşli combo.
Aradan beni nasıl ayıklıyor acaba bu çocuk?
Canavar. Rakiplere ölüm.
Ben de askeri takılı şu an. Allah Allah. Yok olmadı. Bak o kafaydı mesela.
Büyük kurt.
Neyse baya birbirimizin kiline çöküyoruz ya. Ben de <laughs> başkası da. Karambol iyi oluyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Sinsi atak.
Oo. Bakayım. Yani. Birinciyi götürürsek iyidir.
Karşılaşma başlıyor.
Allah çok sakata geldik.
Tam kafadan.
Allah. Allah'ım pusuculuk.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Sıfır yetenek.
Tam kafadan.
yüzde doksan pusuculuk.
İkili combo.
Götürüyoruz işi.
Rakiplere ölüm. Sinsi atak.
Üçlü combo. Süper.
Kimsin? Tabii ki de Emin.
Büyük.
Başkası olabilir mi?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bu arada Emin'i ayrı bir seviyorum. Onun için sadece ona takılabiliyorum şu an için. Yanlış anlamayın.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Abi ben final yapamıyorum.
Görev tamam.
Bir kere finalde kill alayım be. Oh be. Emin'le bitirdim vallahi.
Sinsi atak. Süper kurt.
<laughs> Oo, iyiydik iyi. Vallahi iyiydik.